Başını örttür. Bak sokaklar ne hale geldi. Kasap dükkanı gibi. Et görmekten dişimiz dışımıza çıkıyor artık. Araba fuarı var. Mini etekli kadın var. Araba lastiği fuarında kadın var. Kadınların şu dönem kadar suistimal edildiği bir cahiliye dönemi bile olmadı. Bunu özgürlük zannediyorlar. Özgürlük diye anlattılar. Şimdi bunu söyleyeceğim ya ben. Yayınlayacağız biz bunu. Bak şimdi neler olacak bana. Bu Halil Konakçı'dan bunların hesabı sorulur. ayet var. Er ricalu kavvamun alen nisa. Erkekler kadınlardan üstündür. Hani kadın erkek eşitliği diyorlar ya. Bu tamamen yalan. Çünkü Allah Kur'an'da diyor ki, Allah Kur'an'da diyor ki erkekler kadınlardan üstündür. Şimdi bunu söyleyeceğim ya ben. Yayınlayacağız biz bunu. Bak şimdi neler olacak bana. Kadınlarla erkekler ahirette eşittir ibadette eşitiz. Cennet ibadette bile eşit değiliz. Kadına cihat farz değil. Savaş farz değil. Bana farz. Canını tehlikeye atacaksın. Dinini anlatacaksın. Kadına farz değil. Bana farz. Helal rızık mükellefiyeti yok kadının. Kadınların helal rızık kazanmak gibi mükellefiyeti yok. O sizin göreviniz. Adamların görevi. Ama her yerde kadın istihdamı var. Daha cazip çünkü. Araba fuarı var. Mini etekli kadın var. Araba lastiği fuarında kadın var. Kadınların şu dönem kadar suistimal edildiği bir cahiliye dönemi bile olmadı. Bunu özgürlük zannediyorlar. Özgürlük diye anlattılar. Bizim garibanlar da inanıyorlar buna. Rızık sizin göreviniz. Kadına bir adam pavyonculuktan para kazansa, haramdan para kazansa, içkiden, uyuşturucudan para kazansa, eve getirse kadının mesuliyeti yok. Yer ve hesap sorulmaz. Bak eşit değiliz görüyor musun? Ha bizim üstünlüğümüz bu işte. Hizmetimiz üstün. O evin helal rızkını, dinini ben yapmak zorundayım. Kadın değil. Üstün sen üstünlüğünü yerine getir. Arkadaş. Üstünüm ben kadın ben demek bitmiyor iş. Namazını kıldır hanımına. Başını örttür. Bak sokaklar ne hale geldi. Kasap dükkanı gibi. Et görmekten dişimiz dışımıza çıkıyor artık. Yüz yıl önce dedelerimizin yatan odasında göremediği kıyafetleri biz çarşıda, pazarda, plajda görüyoruz. Neden? Bu kadınların başında yok mu adamları, babaları, abileri, kocaları? Geçtim helali haramı ya hadi buna inanmıyorum. Tamam ateistsin, netsin. imanın zayıf, helal haram din. Ya hiç mi kıskanmıyorsun ulan? Kızın öyle sokağa çıkarken, karın öyle sokağa çıkarken, video paylaşırken hiç mi vicdanın sızlanıyor benim çocuğu görecekler diye? Benim aklım almıyor bu iş ya. Vallahi almıyor. Vallahi almıyor yani. Allah sonumuzu hayretsin ya. Ama diyor ki bak ku, koruyun. Kendinizi de koruyun. Kendinizi koruduğunuz gibi efradınızı da koruyun. Tesettürünü kızının koru. Namazını koru. Helal eğitimini koru, eğitimini aldır, Kur'an öğret. Sabah namazına kalk bir baba gibi. Öyle yapma. Kalk sabah namazına çocuklarını kaldır güzellikle. Bir bayram havası estirt her sabah evde. Kışsa evi önce sen kalk ısıt. Sıcak suyu hazırla. Artık imkanlarımız var ya eve kolala su taşımıyoruz biz. Hepimizin evinde, en fakirimizin evinde doğal gaz, hazır sıcak su var. Güzelliklerle kaldırın, görevinizi yapın koruyun. O çocuk desin ki ben babamdan öğrendim bu işi. Anamdan öğrendim desin. Baba namaz kılmıyor. Anne tesettürlü değil. 20 sene sonra anne babanın aklı başına geliyor. Hocam diyor çocuğum namaz kılmıyor. Kızım örtünmüyor. İçki içiyor bilmem. Burada oldu hemen bir teyze söyledi Ramazan ayında. Hocam dua et çocuğuma diyor. 20 yaşında namaz kılmıyor. Baş edemiyorum diyor. Çocukken öğrettim mi? Yok hocam öğretmedim. Dua edelim hakikaten dua edelim yani. Artık bir şey kalmamış yapacak. Çocuklarınızı, ailenizi, kendinizi ateşten koruyun beyler. Okulunu düşündüğünüz kadar. Son sözümüz Diyanet İşleri Başkanı'na. Halil Konakçı diye bir meczup, bir sapkın halen daha sizin görevlendirmenizde Ankara Melike Hatun Camii imamlığını sürdürüyor Halil Konakçı ve Türkiye'yi geziyor. Orada onu tehdit ediyor. Burada şeriat çağrısı yapıyor. Burada bilmem ne yapıyor. Ama en son döndü. Dedi ki utanmaz. yüzyıl yıl önce dedelerimizin yatak odasında görmedikleri kıyafetleri biz artık çarşıda pazarda görüyoruz. Sokaklar kasap dükkanı gibi her taraf et, et görmekten içimiz dışımıza çıktı. Diyanet İşleri Başkanı bu sokak pazarda dediği Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları geziyor sokakta pazarda. Kasap dükkanı et dediği Türkiye Cumhuriyeti kadınlarının vücudunu hedef alıyor. Midemiz bulanıyor diyerek iftira ettikleri bu Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşlarıdır. Ve diyor ki bunların babaları, kocaları hadi diyor inancınız yok kıskanmanız da mı yok diyerek Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bütün erkeklere hakaret ediyor ve bütün kadınları aşağılıyor ve bunu senin onu çıkardığın minber sayesinde yapıyor senin ona verdiğin kürsüden yapıyor. Recep Tayyip Erdoğan senin atadığının atadığı, senin atadığın Diyanet İşleri Başkanının görevlendirdiği imam bu ülkenin kadınlarına bu sözleri söylüyor. Bu imamın o minbere çıktığı her gün, minberde tırmandığı her basamak, o kürsüyü işgal ettiği her saniye bu hakaretlere sizi ortak eder kardeşim. Ortaksınız. Bu sözleri Halil Konakçı'nın ağzından ama Diyanet İşleri Başkanının sayesinde duyuyoruz. Recep Tayyip Erdoğan'ın sayesinde duyuyoruz. Bu Halil Konakçı'dan bunların hesabı sorulur. Ama milletimiz bilsin ki bu pis dil Halil Konakçı'nın ağzındadır ama ipleri onu oraya yollayan Diyanet İşleri Başkanının ve Recep Tayyip Erdoğan'ın elindedir. Onların yerine söylüyor bu sözü. Öyle değilse görevden alsınlar. Aylardır uyarıyoruz. Onlar duymazdan geliyor. Halil Konakçı da susmadan hakarete devam ediyor.